Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün limandan nasıl çıktığımı, tek başıma yelkenle limandan nasıl ayrıldığımı sizlere anlatmak için ufak bir video çektim. Öncelikle sizlere bunu paylaşacağım. Çünkü çoğu arkadaş tek başıma nasıl limandan çıktığımı merak ediyor. Bu topladığım örtü arkadaşlar spray hood'un önündeki naylon camın örtüsü. Çünkü o sararıyor güneşten. Ben de o yüzden onun üstüne bir tane örtü koydum ki güneşten koruyabileyim diye. Şimdi öncelikle otopilotu yerine takıyorum. Orada bir tane flanş var. Oraya mili giriyor ve bu şekilde sabitleniyor. Ve elektriğini bağlıyorum. Orada da bir 12 volt elektrik var. Ve yeke dümeni otopilota takıyorum. Şimdi burası tamam. Pasarellayı topluyorum şimdi. İkinci iş olarak. Sonra da ileri yol veriyorum. Neden ileri yol veriyorum? Çünkü arkadan iki tane halatımız bağlı. İskelede ve sancakta. Gemi kıçtan bağlı oraya. Şimdi ileri doğru gittiği zaman arkadaki halatlar tekneyi tutuyor. Pervane de ileri doğru tekneyi itiyor. Tekne iki teknenin arasında sabitleniyor. Böylece tonoz halatını serbest bırakabilirim. Tonoz halatını denize attıktan sonra önce sancak tarafındaki halatı boşluyorum. Daha sonra da iskele tarafındaki halatı boşlamadan önce bakın boşa aldım tekneyi. Biraz gevşedi tekne ve diğer halatı da boşladıktan sonra artık tekne tamamen bütün halatlardan kurtuldu. Sadece iki teknenin arasında ileri yol veriyorum ve iki teknenin arasından çıkış yapıyorum. İşte bu iş bu kadar basit. Yani tek başına nasıl iskeleden ayrılır işte bu şekilde görüyoruz. Birazcık ileri gidiyorum çünkü o diğer teknelerin de tonoz halatlarına pervaneyi sardırmamak için düz bir şekilde çıkış yapmam gerekiyor. İşte bu kadar. Evet arkadaşlar, bakın şimdi otopilotu çektim. İşte yeke dümenin güzelliği bu. Gördünüz mü? Tekne ne kadar hızlı bir şekilde manevra yapabiliyor. Simit dümende böyle bir şey mümkün değil neredeyse. Yani bir anda iskele ya da bir anda sancak basıp tekneyi çok hızlı bir şekilde döndürebiliyorsunuz. Yeke dümenin bu özelliğini çok seviyorum. Şimdi tekrardan gördüğünüz gibi otopilotu geri taktım ve artık yelken açmaya hazırlanıyorum. Çünkü artık limandan çıktım. Şu anda rüzgar aşağı yukarı Sancak baş omuzluktan falan geliyor yaklaşık olarak. Bu durumda ben halatları önce boşladıktan sonra iskele tarafından halatı çekerek iskeleden flo'u açacağım. Gördüğünüz gibi halatları boşladım. Bu furling sistemin ince bir halatı toplamak için. Şimdi yelkeni artık açıyorum. Ve birazcık gördüğünüz gibi rüzgara göre iskele verdim. Ondan sonra otopilottan ve yelken pırpırlamaya başladı. O arada ben yelkeni tamamen açıyorum. Yani bir trim yapıyorum. Gördüğünüz gibi gerdim. Şimdi kilitleyeceğim. Evet, kilitledim. İşte bu kadar. Şu anda yelken açıldı. Otopilotu da otoya aldım. Tekneyi boşa aldım. Ve birazdan motoru da kapatacağım. Şu anda bakın motoru da kapatacağım ve sessiz sakin yelken seyrine başlayacağım.
Anlat bakalım. Ne yaptık bugün?
Tekneye geldik.
Ha.
Hı hı.
Sonra
Sonra Murat bana acıkır mısın dedi. Ben de acıkmam dedim. Çünkü kahvaltıyı bitireli daha yani bir saat olmuştu. Sonra buraya geldik, ben acıktım dedikten <laughs> sonra.
Murat Kaptan yine haklı çıktı.
Murat Kaptan kruvasan almış. Ben nefret ederim kruvasandan.
Meyvemiz var.
Şöyle bir de yemeği denedim. Şu kadar yedim.
Bakayım nasılmış tadı.
Ve berbat olduğunu hakkındaki fikirlerim hiç değişmedi. <laughs> Nasıl yiyorsun onu bilmiyorum. Gerçekten kruvasan denilen şey saçma sapan, iğrenç. Hamur yani.
Olur mu ya? Bak şimdi ben hokus pokus yapıyorum. Bak şimdi burada bak.
Hani hamur ama hani mesela pişi de bir hamur ama lezzetli.
Ha. Aa.
Bunlar nasıl yiyorsun ben anlamıyorum. Neyse ben kiraza kaldım.
Hı. Müjde. Ne? Şu tekne kaç paradır?
Bilmem ki. 2.
2 ne?
2 milyon
2 milyon ne?
dolar.
2 milyon dolar. Bak bu amca burada 2 milyon dolar vermiş. Bu da aynı denize giriyor. Biz de 250 bin liralık tekneyle aynı denize giriyoruz. Ne diyorsun bu konuya?
Hemen 2 milyonluk bir teknem olması lazım diyorum.
Yalan söyleme ya. Biz buraya daha önce botla gelip denize giriyorduk. Şimdi yanımıza bir tane bot yanaşsa bize de ölecek. Vay diyecek ya herife bak. 250 bin liralık tekneyle diyecek denize giriyor. Bak ben diyecek 30 bin liralık botla diyecek.
Sen biraz daha uzun konuşur musun rica etsem? Çünkü böylece kirazların hepsini ben yiyebileceğim.
Öyle mi?
Bak şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tekne daha var. Onları da anlatsan.
Anlatayım. Boya bak ya. Evet. Nerede benim biram? Buz kutusuna gidiyoruz. Şimdi buz kutusuna yolculuğumu da çektim. Bak buradan açıyorsun. Bir tane bira kapıyorsun içeriden. Ondan sonra geri dönüşümü de çekeyim. <laughs> Hadi ben bira içeceğim. Görüşürüz millet.
Evet, bugün tek kişilik menümüz. Müjde Hanım yemeyecekmiş bugün. O yüzden sadece benlik. Bugün
Hamilemiz Murat.
evet, bugün efendim neyimiz var? Bugün döner ve bulgur pilavımız var.
Hem kalk.